Selamün aleyküm arkadaşlar. Yine yürüyorum bugün ben. Kuşların arasında. Çok güzel ormanda yürüyüş. Ormanda yürüyüş. Yürü babam yürü. Kuşlar da ötüyor. Orman her zaman güzel, değil mi Hüseyin? Bak yemyeşil şu taraflar bayağı bir yeşermiş ama daha Mart'ta, Mart'ta geleceğiz daha. Daha Şubat geçmedi. Bu sene iyi gitti hava. Hava güzel gitti, güzel. Kuşlar ötmüyor, görüyor musun? Kuşları <laughs> bekliyorum ki ötsün diye. Demin çok güzel öttüler. Bir saat yürüyek mi? Nasıl yürüyeceğiz? Bir saat yoruluruz. Yoruluruz, yoruluruz. Yol güzel ama. Emme güzel ama işte. İş bizim yürümemizde. Şimdi dönelim buradan. Değil mi? Ahmet yeter bu kadar. Bir de dönüş yürüyeceğiz daha. Daha dönüş var. Ne güzel ötüyorlar kuşlar. Baksana.
Ormanda yürümek güzel oluyor arkadaşlar. Kuşlar öterken. Bugün hava güzeldi. Onun için kuşlar da ötüyor. Yürüyüş de güzel oluyor. Hadi eyvallah arkadaşlar. Bu kadar yeter.